Aa, maymun. <laughs> Maymunlara bak. Selamlar. Biz şu an kaldığımız bungalov evinden çıkıyoruz. Şimdi az sonra muhtemelen check out yapacağız. Ama henüz gideceğimiz yer ve kalacağımız yeri belirlemedik. Bu 1,5 saatlik mesafede belirleyeceğiz diye düşünüyorum. Danau Buyan diye bir gölün çevresinde kalacağımız otel. Yol yaklaşık bir hatta 1,5 saat falan sürdü. Siz tabi bunun 15-20 saniyesini gördünüz.
Okay.
Okey. Oradan çık abi. Okey. Vay, güzel. Sakın bir şey unutmayalım. Thank you. Okay, that's mine.
Thank you, thank you.
Okay. Hello.
How are you? Great.
Sir, thank you. Bye bye. Bye bye.
Thank you.
Go. Hello. Bye bye. Biz bir yerleşelim bakalım. Thank you. Odaya yerleştik. Lobiyi size zaten yine bir gezdiririm, az çok gördünüz. O da şu şekilde, yine iki tane yatak var. Çok da bir şey yok. Şurada bir televizyon, ufak bir masa ve banyo, tuvalet. Bu kadar. Biz şu an Bedugul diye bir yerdeyiz. Yola çıkmadan önce söylediğim gibi. Aslında ilk başta çok farklı bir yere gidecektik. Ama plan yapmadığımızdan dolayı son anda değişti işte yaptığımız plan. Şimdi burada arabada da bahsettiğim gibi iki tane görülmesi gereken yer var. Bir tane bir gate var, bir de şelale var. Aslında hedefimiz tamamen bunlardı. O yüzden buraya geldik. Öyle şu an yağmur yağıyor. Muhtemelen yağmur durulduktan sonra gezmeye çıkarız. Bir bakalım artık duruma göre.
Bir Wi-Fi şeyini versene. Kağıdını. Wi-Fi parolasının olduğunu. Oldu.
Oğlum versene. <laughs>
Okey. Şu herhalde. Tahmin et parola ne?
Wi-Fi 2000 şey Garuda Villa 2022 mi? Ya da Villa Garuda 2022 de olabilir.
Villa Gang 22.
Villa Gar.
Gang.
Villa Gung Gang Gung sokacağım. Ne yapıyorsun oğlum?
Ve selamlar. Biz şimdi otelden çıktık. Hemen otelin karşısında hiç <laughs> tahmin edemeyeceğimiz düzeyde şöyle bir manzara var. Şurada oturaklar var. Abi çok güzel ya. Bütün göl ayaklarımızın altında. Bir de buranın şöyle bir esprisi var. Adını tam olarak hatırlamıyorum ama şurada da bir göl var. Şurada da bir göl var. Bu ikisini bir arada görebileceğimiz bir konumdayız. Yani burası bu özelliğiyle meşhurmuş. İki gölü bir arada görme özelliğiyle. Abi çok güzel ya. Yani bu arada bizim otel hemen şu ileride. Şu işaret ettiğim yerde. Biz hemen motor kiraladık. Ama kiraladıktan hemen böyle 5-10 dakika sonra falan yağmur yağdığı için hemen bizim otelin yanında bulunan bir restorana geldik. Orada şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra da muhtemelen kaçarız ama işte bu yağmurdan nasıl kaçarız bilmiyorum. Yağmura rağmen motor sürenler var. Muhtemelen marketten bir yağmurluk vesaire alırız. Su geçirmesin diye kıyafetlerimiz. En azından korusun ya, bilmiyorum. Öyle. Şu anki durumlar bu şekilde. Hatta şu an yemek yediğimiz yeri de size göstereyim. Tam şu karşısı aslında. Bu minnoşla da oynuyoruz biz böyle. Ne mi? Kamera dikkatini çekti herhalde. Yürüm şunu, yürüm şunu, yürüm şunu. Hadi gel içeri. Burası da böyle bir yer. Biz yemek yediğimiz bu kafeden, şu kafeden ayrılıyoruz. Yağmurda ilk defa motor süreceğiz. Şöyle bir kıyafet aldık yağmurluk gibi. GoPro'yu da şu öne takacağım bakalım. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Woo! Arkadan araba geliyor mu? Ben göremiyorum. Ha. Evet.
Neyse montla çıkıyoruz bundan sonra. Oo! Herhalde. Aa, maymun. <laughs> Maymunlara bak.